Grow serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum çok uzun zamandır Grow serisini çekmiyorum ve siz de benden çok fazla çekmemi istediniz. Bu oyun serisi kanalda en çok sevilen serilerden biri oldu. Ve ben de bu yüzden bu seriye devam etme kararı aldım. Bugün oynayacağımız oyunda kötü karakter biz olacağız ve kötü karakteri korumaya çalışacağız. Bu oyunun farklı versiyonunu oynamıştık. Orada kahraman oluyorduk ve şeytanı bir şekilde yenmeye çalışıyorduk. Abi ama bu sefer işler değişti ve artık kötü kahraman biziz. Bizim de yapmamız gereken şu aşağıda gördüğünüz 5 aleti kullanarak iblisi kurtarmamız gerekiyor. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Gerçekten Grow oyunlarını çok özledim. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Bu arada video hoşunuza giderse bu oyunun ilk halini ve bütün Grow serisini bitiş ekrana koyacağım. Oradan gidip oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. İlk başta ateşle başlamak istiyorum. Ateşi koydum. Tamam, ateşimiz koyuldu ve başka hiçbir şey olmadı derken iblis dünyaya vurdu ve bir göçük yarattı. İkinci olarak buzulu koymak istiyorum. Şurada buzul gibi bir şey var. Bakalım bunu koyunca ne olacak? Buzulu koyduk. Ateşimiz büyümeye devam ediyor. Oo, şeytanımız da ateşten beslendi ve dünyaya vurmaya devam ediyor. Göçük kayboldu. Peki abi, sanırım sıralamada bir hata yaptık. O göçüğün olması gerekiyordu. Olsun abi, merak etmeyin, yavaş yavaş deneyerek hepsini çözeceğiz. Şimdi üçüncü olarak bulutu koymak istiyorum. Tamam, bulutu koydum. Ateş gelişmeye devam edecek mi? Hiçbir şey gelişmedi. Şeytan vurmaya devam ediyor. Bu sefer yerden dağ gibi bir şey çıkardı. Dördüncü olarak şu yumurtayı koyalım. 3 tane yumurta koydu ve yumurtanın içinden 3 tane küçük canavar çıktı. Sanırım bunlar bizim çocuklarımız. Oo, okçularmış. Peki. Şeytanımız dünyayı vurmaya devam ediyor. Dağ yine kayboldu. Aa, bir şey çok yanlış yapıyoruz ama çözeceğiz. Merak etmeyin. Son olarak şuradaki iksir gibi bir şey var. Onu koyayım. İksirimi koydum. Tamam abi, yumurtalar tekrardan çıktı. İblisimiz bu yumurtalardan beslendi. Tamam, yeni yeni canavarlar çıktı. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Sanırım bunlar bizim askerlerimiz gibi bir şey. Kahramanı durduracaklar. Evet abi, yüksek ihtimalle öyle bir şey. Bakalım, bütün aletleri koydum. Durdurmayı başarabilecek miyiz zannetmiyorum. Çünkü hiçbirini maxlayamadık. Deneyelim bakalım. Tamam, bizi öldürmek için kahraman yola çıktı. Aa evet, ok ve taş atıyorlar şu an. Ateş de vuruyor. Tamam, buz da vuruyor. Bayağı canını götürüyoruz şu an. Kahraman kendini kalkanla korumuş. Ve hiçbiri bir işe yaramadı. Çok az bir canını götürebildik sadece. Ve bizle savaşmaya geldi. Peki abi, ne kadar vurabileceğiz? Oha! Bayağı bir canımı götürüyor. İki vuruşta alabildi beni. Abi şaka gibi gerçekten. İki vuruşta aldı ve kahramanın canına bakın. Bizim bu canı bir şekilde bitirmemiz lazım ama bayağı bir canı var. Neyse abi, bu denemeyliydi. Tekrardan hızlıca deneyelim. Çözeceğiz, merak etmeyin. Şimdi bu sefer yumurtayla başlamak istiyorum. Yumurtayla başlayalım. Tamam, yumurtaları koydum. Ara sahneye geçebiliriz. İzlemeye gerek yok.
Bu sefer sağ tarafta da bir tane daha çıkardı ve sol tarafta da çukur açtı. Tamam abi, bulutu koyalım bakalım. Bulutu koydum. Yumurtalarımız tekrardan çıktı. Ve şeytanımız beslenmeye başladı. Bu sahneyi de geçebiliriz. Oyunu bayağı geliştirmişler bu arada. İlk hali de çok güzeldi bu oyunun. İzlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kötü adam olma fikrini de ben gerçekten çok beğendim. Aşırı tatlı olmuş oyun. Hep iyi adam olarak nereye kadar? Biraz da kötü olmamız lazım. Tamam abi, yerdeki çukur tekrardan kayboldu. Ve sol tarafta bir daha çıktı yine. Bu sefer iksiri koymak istiyorum. İksir çok geç kalmıştı. İksirimi koydum. Oo, yumurtalar çıkmaya devam ediyor. Demek ki yumurtayı daha önceden koymamız gerekiyormuş. Bunu anlamış olduk. Bunlar neymiş peki? Bombaya benziyorlar. İzliyorum şu an ne olacağını. Tamam abi, bunlar bizim askerlerimiz. Bunlar da yüksek ihtimalle kahramana bomba atacaklar. Evet, tahmin ettiğim gibiymiş. Tamam, demek ki yumurtayı önceden koyacağız. Bunu anladık. Yine bir çukur açtı. Sürekli çukur açıyor bu şeytanımız ama hiçbir işe yaramıyor. Şimdi buzulu koyalım. Aa, acaba çukur açtığı zaman buzulu öyle mi koymam gerekiyor? Şu an bir düşündüm. Bulut açtığı çukura gitti ve suyla doldurdu. En azından bu sefer biraz daha ilerlemeyi başardık. Son olarak ateşimi koyuyorum. Ateşi suyun içine koydu. Ve sıcak bir suya sahip olduk şu an. Askerlerimiz de sıcak suyun içine girdi. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlayamıyorum şu an. Tamamen keşfediyoruz. İblisimiz de bir şekilde besleniyor ama ne işe yarayacak bilmiyorum. Yumurtayı maxlamayı başarabilmişiz bu arada. Yumurta 3 harekette maxlanmıştı. O yüzden yumurtayı biraz daha geç koyacağım. Bunu anlamış oldum. Şimdi kahramanımızı tekrardan izleyelim. Bakın bu sefer bombalarla da saldırıyoruz. Ama yine çok az canı gidiyor ya. Bu şekilde biz bunu bitiremeyiz. Her türlü bize atlayacak gibi gözüküyor. Bakın yine kalkanını kullandı. Ve çok az bir hasar alarak kurtulmayı başarıyor. Abi şaka gibi gerçekten. Şu canavarların bir işe yarayacak mı? Onlar hiçbir işe yaramadı. Orada takılıyorlar havuzda. Keyif yapıyorlar. Burada anneniz ölüyor lan. Şaka gibi gerçekten. İki vuruşta yine aldı bize. Tamam abi, anlamış olduk. Yumurtayı ikinci elde ya da üçüncü elde koyacağım. İkinci elde koymak en mantıklısı gibi gözüküyor. Şimdi tekrardan başlayalım. İksiri önceden koymak istiyorum. Bu iksir nereye kadar gidecek merak ediyorum. Yüksek ihtimalle bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Düzgün bir sırayla koymadığımız için yükselmeleri yapılamıyor. Yumurtayı tekrardan koyuyorum. İkinci olarak yumurtayı koydum. Tamam abi, yavrularımız tekrardan çıktı. Ara sahneye geçebiliriz. Güzel. Dağ oluşturmaya devam ediyoruz. Şu an burada dağ varken şu buzulu koysak acaba ne olur? Denemek istiyorum. Üçüncü olarak onu koydum. Evet, tepesine koydu. Peki abi. Tekrardan yumurtalarımız çıkmaya devam ediyor. Bu sefer sağ tarafa vurdu. Bulutu koysak burayı suyla dolduracak mı bu sefer merak ettim. Şu an doğru gidiyor olabiliriz bu arada. Tamam, bombalarımız da tekrardan çıktı. Hızlıca bu sahneyi de geçiyorum.
Aa, bu sefer suyu koymadan şeytan tekrar vurdu ve göçük kayboldu. Demek ki bulutu daha önceden koymamız gerekiyor. Burada bir yanlışımız var. Buzulu koyduk ama buzul da hiçbir işe yaramadı. Öyle takılıyor tek başına. Hiçbir şekilde gelişmiyor. Son olarak tekrardan ateşi koyuyorum. Yine başarılı olamadık belli ama bakalım farklı bir şey görebilecek miyiz? Evet abi bakın hepsi bir levelde kaldı. Sadece yumurta maxlanıyor. Şaka gibi gerçekten. Tamam abi izlemeye gerek yok. Biliyoruz başarılı olamayacağız. Abi düşünüyorum ne yapsam diye ama gerçekten aklıma gelmiyor. Tekrardan bir buzulu koyalım baştan. Şöyle soldan sağa doğru gideceğim. Ateşi koyuyorum. Tamam, bu sefer ateşi yukarı koydu. Göçük tekrardan kayboldu. Yumurtayı koyalım. Yavrularımız tekrardan çıkıyor. Tamam abi hızlanmaya başladık. Şimdi bulutu koymak istiyorum. Ateşimiz bu arada gelişti. Yumurtalarımız gelişmeye devam ediyor. Şu iblisi bir şekilde besliyoruz. Beslediğimiz zaman sanırım daha fazla büyüyecek iblisimiz. Öyle anladım ben. Onu da bir şekilde başarmam lazım. Bunu da yapmam için bunların biraz gelişmesi gerekiyor. Aletler tam gelişmediği için iblisimiz de gelişmiyor. Çok güçsüz oluyor. Son olarak iksir koyuyorum. Bu sefer de çok kötü ilerledik gibi. Abi üçüncü koysak bile yumurtayı maxlayabiliyoruz. Bunu anlamış oldum. Her şeyi koydum. Bakalım başımıza neler gelecek. Yumurta yine maxlandı. Ateşimiz bu sefer level 2 olmuş. İzliyorum farklı bir şey olacak mı diye. Oo, bu sefer daha fazla canını götürebildik bu arada. Tamam abi. Dövüşmeye gel bizde. Abi tekli tekli vuruyoruz. Bütün canımızı alıyor. Şaka gibi gerçekten biz bu şekilde bunu bitiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Tekrardan başa alayım, ben biraz düşüneyim. O sırada eğer sizin de Grow serisi hoşunuza gidiyorsa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Oynamamı istediğiniz eski flash oyunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hala kanala abone olmadıysanız da kanala abone olabilirsiniz. Tamam abi düşüneceğim dedim ama hiçbir şey düşünmedim. Bu sefer sağdan sola doğru gitmeye çalışacağım. Bakalım neler gelecek başımıza. İlk olarak iksiri koydum. Şimdi bulutu koyuyorum. Güzel, bulutu koydum. Yumurtayı koyuyorum. Bu sefer ateşi koyuyorum. Ateş göçün içine koyuldu. Oo, bu sefer lav yaptık. Peki abi. Demek ki her şeyin bir sıralaması çok önemli gerçekten. Yani yüksek ihtimalle her şey birbiriyle orantılı bir şekilde maxlanacak. Sadece yumurtalar tek başına maxlanabiliyor. Öyle anladım ben. Devam edelim. Son olarak da buzulumu koyuyorum. Bulutumuz orayı suladı. Tamam, bu sefer doğru ilerlemiş olabiliriz. Ama yine de bir şeylerde yine yanlış yaptık. Tamam, iblisimiz beslendi tamamen. Ne olacak peki? Oo! İblisimiz boyut atladı. Peki başardık mı? Dünyamız da bayağı bir gelişti. Abi çok iyi. Bu şekilde yenebilecek miyiz kahramanı? Yüksek ihtimalle yenemeyeceğiz. Yine maxlayamadık ama en azından bir şeyleri artık başarmaya başladık. Canavarımızın boyutu bayağı bir büyüdü. Merakla bekliyorum bakalım başımıza neler gelecek. Kahramana yine çok fazla vuramıyoruz. Bakalım gelişmiş iblisimiz ne kadar vuracak? Umarım daha fazla vurabilirsin. Dünyadaki her şey kayboldu.
Tamam, İblis'le dövüşmeye geldi. İblisimiz bu sefer 2 vuruyor. Oğlum o kadar boyun büyüdü. İkili ikili vurmaya başladı sadece. Bu kadar şova gerek yoktu bence. Aa, boyumuz yine küçüldü. Peki abi. Kahramanın canının yarısını almayı başardık. Bu da demek oluyor ki bayağı bir ilerleme kat ettik. İblisimizi de bir şekilde geliştirmeyi başardık. Sıralamayı nasıl yapmışız? Birinci bunu koymuşuz. 2, 3, 4, 5. Evet, sağdan sola doğru gitmiştik. Bu sefer şöyle deneyeceğim. İlk başta bulutla başlayalım. Tamam, bu sefer iblis vurdu ve bir tane göçükle bir tane daha çıkardı. Şimdi yumurtaları koyalım bir. Yumurtaları koyduk. Çocuklarımız tekrardan çıktı. Bu çocuklar da Samurai Jack'teki bir bölümdeki karakterlere benziyor. Üç kör okçu vardı. Nedense onlara benzettim. Samurai Jack'i gerçekten bu arada çok severdim. Çocukken en sevdiğim çizgi filmlerden biriydi. Tamam, bu sefer bulutumuz şu göçüğün içine su doldurdu. Güzel, bulutumuz da gelişti. İblisimizi beslemeye devam ediyor. Sağ taraftaki dağ kayboldu. Sol tarafa geçti. Ateşi koyalım. Buzu mu koysaydım? Keşke buzu koysaydım. Buzu koymak daha mantıklı olabilirdi. Hiçbir şey koymadan bulut dağa gitti ve kar yaptı. Yine garip bir şekilde ilerliyoruz. Farklı farklı şekilde ilerlemeye <laughs> devam ediyoruz. Bu oyun bayağı bir zorladı beni. Normalde daha kolay bulabiliyordum. Buzulu koyayım abi şu karın üstüne. Bakalım işe yarayacak mı? Oo, direkt buzu geliştirdi. Buzu hiç geliştirmeyi başaramamıştık. Tamam, bulutumuz da gelişti. Şu an elektrikli bir bulut oldu. İblisimiz de gelişti. Çok iyi abi. Başardık mı bu sefer? Abi sadece sağdan sola gitmem yetiyormuş herhalde. Ben böyle anladım. Çok kasmaya gerek yokmuş. Bayağı bir şey geliştirdik. Ateşimiz de gelişti. Oo, iblis daha fazla gelişebiliyormuş. Yeşil canavarlarımız ateşin yanına gitti. Ve dünyamız gelişmeye devam ediyor. Tamam abi. Son olarak iksiri koyuyorum. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? İksir suyun içine gidiyor. Tamam. İksiri okçularımız parçaladı ve büyülü bir suyumuz oldu. Abi bulutumuz da gelişmeye devam ediyor. Sanırım başardık. Öyle gözüküyor şu an, her şey maxlanıyor gibi. Umarım başarmışızdır. Tamam abi. Gece oldu. Peki yüksek ihtimalle başardık. İblis bir kere daha gelişebilir mi? Buzulumuz da büyüdü abi. Peki İblis de gelişti. Lan yılan oldu iblis, ne alaka? Anlamadım abi ama her şeyi bayağı bir geliştirdik. Ama maxlamayı başaramamışız. Şaka gibi gerçekten. Bu kadar geliştirme yaptık. Ama yine maxlayamadık. Neyse dur be abi, izleyelim. Bakalım bu sefer kahramanın canını ne kadar götürebileceğiz. Tamam, okçularımız tekrardan vurmaya başladı. Bombalarımız da üstüne yağıyor. Buzul bakalım ne kadar vuracak. Oo, buzul da güzel vurmaya başladı. Kara bulutumuz da vuruyor. Elektrikle vuruyor bu sefer. Çok iyi abi. Ara sahneye geçebiliriz. Şu büyülü suyumuz hiçbir şey yapmayacak mı? Abi hiçbir şey yapmadı. Bu canavarlarımız da hiçbir şey yapmadı. Peki abi. İblisimiz de tekrardan dövüşmeye geldi. İblisimiz bu sefer 3 tane can götürebiliyor. Peki abi. Yine başarılı olamayacağız ki abi. Her şeyi maxlamamız lazım bizim. İblisimiz normal boyutuna döndü maalesef ki ve bir canımız kaldı şu an.
Peki abi. Güzel, iyi güzel. İlerlemeye devam ediyoruz. Çok iyi. Tekrardan başa alıyorum. Şimdi ilk olarak bulutu koyuyorum. İksirde bu sefer geç kalmıştık. O yüzden iksiri daha önce koyacağım. Yumurtayı bir koyalım. Tamam abi. İksiri koyacağım. Bulutumuz tekrardan suya geldi. Şimdi iksiri koyuyorum abi su hazırken. Hadi hadi hadi. Hala geliştirme yapmaya devam ediyor. Koyamıyorum. Tamam. Şu an bu sol tarafta daha çıktı. Aslında buzulu koymam lazım gibi hissettim. Acaba buzulu koysam, ondan sonra büyüyü koysam, sonra mı ateşi koysam? Çünkü iblis bir kere daha vurduktan sonra şuradaki dağ kaybolacak. Sağ tarafa geçecek yüksek ihtimalle. Ama dur bir saniye. Yok, şu an buzulu koymak mantıksız çünkü bulutumuz gelip kar yağdırıyordu. Kar olmadan bunu koymayalım. O yüzden iksiri koyuyorum abi. Tamam, iksirimizi tekrardan dereye atıyorlar. Güzel. Şu iksir ne kadar gelişecek bunu merak ediyorum. Geçen sefer hiç geliştiremedik. Evet, düşündüğüm gibi bulutumuz tekrardan kar yağdırmaya gitti. Şimdi buzulu koyabiliriz abi. Lan! Ne oldu? Oğlum ada parçalandı. Diğer elde böyle olmamıştı. Abi gerçekten çıldıracağım. Ne yapsam farklı bir şey oluyor. Şimdi buzulu koysam peki ne olacak? Merakla bekliyorum. Buzulu koydum. Bug'a mı girdi şu an, düzeldi gibi oldu. Ha yok, tamam, zaten kar koymuş. Aa, öyle bir açıda ki sanki böyle ada ısırılmış gibi gözüküyor. Oğlum az önce ben bunu normal dağ olarak görebilmiştim. Şu an niye ısırılmış gibi gördüm? Çok garipsedim gerçekten. Neyse, adamız gelişmeye devam ediyor. Büyülü suyumuz da taşmaya başladı. Son olarak ateşi koyuyorum. Bakalım bu sefer başarılı olabildik mi? Ateşimiz direkt lavlı bir suya dönüştü. Bulutumuz da kendi kafasından bir şeyler yapıyor. Şuradaki iksiri hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Şu iksiri bir şekilde kullanmamız lazım. Tekrardan gece oluyor etraf. Peki güzel. Ve iblisimiz tekrardan yılana dönüştü. Tamam, sonunda iksire gittiler. İksiri okçulara yolladılar. Okçular tekrardan iksire vurdu. Büyülü suya yolladılar. Peki ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu sefer suyumuz level atladı. Tamam. Oo, iblisimiz tekrardan gelişmeye devam ediyormuş. Bu son hali değilmiş. Büyülü sudan bir el çıktı. Buzulumuz gelişmeye devam ediyor. Peki bir tane daha yapabilir misin? Başka bir geliştirme daha yap. Hadi. Abi çok yaklaşmışız gibi hissettim. Ateşli suyumuz gelişmeye devam ediyor. Ne kaldı geliştiremediğimiz? Tamam, bu da gelişti. Her şey maksadı gibi gözüküyor. Umarım bu sefer olmuştur. Son bir tane daha puan gelsin. Hadi.
Güzel. Ne oldu? Yeni canavarlar geldi. Tamam abi. İblisimiz tekrardan gelişti. Ve bu sefer garip bir canavara dönüştü. Her şeyi maxlamayı başarmışız. Abi süper. Başarabileceğimi hiç düşünmüyordum. Şu an zevkle izlemek istiyorum. Bakalım kahramanı nasıl yeneceğiz? Tamam. Kahramanımız tekrardan ortaya geldi. Ve okçularımız şu an vurmaya başladı. Bir yandan da taş fırlatıyoruz. Bombalarımız da yağmaya başladı. Abi bayağı bir geliştirici. Çok garip bir şeye dönüştü. Tamam. Alevle vurduk. Buzulla vuruyoruz. Güzel. Bulutumuz vuruyor bir yandan. Büyüyle elimizde vuracak mı? Evet. <laughs> Büyü elimizde direkt tokat attı. Kahramanımızın ara sahnesi girdi. Bu sefer yenileceksin kahraman. Hiçbir şekilde şansın yok. Devam edelim abi. Şimdi yarı canı duruyor kahramanın. Bakalım bizim iblisimiz buna yetebilecek mi? Yani her şey max olduğuna göre bir şekilde kazanmamız lazım. Kaçlı vuruyoruz? Kare olduk. Peki abi. 5-5 vuruyoruz sanırım. Evet abi 5-5 vuruyoruz. O bize çok yavaş vuruyor. Ama çok çekişmeli bir maç olacakmış gibi hissediyorum. Canımız çok az kalacak mı? Canımız çok alacak gibi. Abi boyumuz çok küçüldü. 3 canı kaldı. Bizim de canımız bayağı bir azaldı. Normal halimize döndük. Tamam abi, tek bir canı kaldı. Kafasındaki kask gitti. Özel bir vuruş yapıyor. Bizim de tek bir canımız kaldı. Of oğlum, ara sahnenin güzelliğine bak. Oyunu çok güzel yapmışlar. Tamam abi, ne olacak? Oğlum çok güzel tasarlamışlar gerçekten oyunu. Ara sinematikler gerçekten çok hoş. İkimiz de birbirimize doğru koşuyoruz. Yüksek ihtimalle ikimiz de ölecekmişiz gibi hissediyorum. Tamam abi. <laughs> Evet, ikimiz aynı anda öldük. Abi çok üzücü. Aa, kral geldi. İlk oyundaki kral geldi. Ve kahramanı tekrardan canlandırıyor. İblisi de canlandırdılar. Oğlum biz kötü adam olarak oynuyorduk. Bizi de canlandırdı. Peki sanırım barışıyoruz gibi bir şey oluyor. <laughs> Abi güzel, mutlu sonla bitti en azından. Ben bu oyunu gerçekten çok beğendim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer Grow serisinin diğer oyunlarını izlemek istiyorsanız şu an bitiş ekrandan gidip izleyebilirsiniz. Bu oyunun ilk versiyonu da o listede var. Başka keyifli videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.